Vay be! Abi yenge nereden bulmuş bunları?
Kuyumcu soymuş.
Buyur.
Hayda, ben de mi böyle gözüktüm lan?
Ne?
Yok bir şey yok be oğlum. Dişinden tırnağından artırdığını biriktirmiş işte oraya.
Vallahi helal olsun yenge ha. Sana rağmen yapmış bunları abi.
Tamam ulan uzatma, koy onları torpidoya hadi.
Peki abi bunlar vergi cezasına yetecek mi hepsi?
Ne bileyim yavrum işte az bir şey kalıyor, onu da götüreceğiz. Taksit maksit yaparlarsa yırtarız.
He. Abi.
Ha. Ne yapıyorsun lan manyak? Onlar ne oğlum?
Abi bunları benim nenem, ben İstanbul'a gelirken nenem vermişti bana, darda kalırsan sat demişti. Ha bunları verelim, bütün borçlarımızı silelim abi.
Oğlum sen nasıl bir adamsın lan? Nasıl bir adamsın arkadaş ya?
Abi normalde ben küpe takmıyorum. Hani cebime koysam düşürürüm diye korkuyorum o bakımdan yani.
Allah'ım yaratıyorsun, takip et, kurban olduğum ya Rabbi ya. Bırakma bırakma. Of lan of, ben şimdi ne yapacağım ya?
Abi ne oldu?
Yok bir şey. Gözüme bir şey kaçtı da bir şey.
Bir üfüreyim mi abi?
Yok yok, geçer birazdan yavrum. Ben ne yapacağım ha?
Neyi ne yapacaksın abi?
Yazık günah lan. Bizimkiler resmen sabah yerde kahvaltı ediyorlardı. Çok üzüldüm, çok.
<laughs> Abi biz önce vergi borcunu ödeyelim. Nasılsa bir sonra eşyaları alabiliriz.
Yavrum sen böyle ağlarsan ben böyle ağlarsam nasıl gidip ödeyeceğiz vergi borcunu ya?
Ama abi yerde kahvaltı yapıyorlarmış.
Bak hala ya. Beşerciğim şunları çıkarır mısın? Bak gözüme geliyor ya. Gözümü vuruyor bak. Acıdı acıdı.
Anne ya şarjım bitti diyorum ya, anlamıyor musun? Nasıl? Yok, ya bir şey olmadı. Yani küçük bir işim vardı. <laughs> Gelince görürsün. <laughs> Ne? Ya şimdi uzun sürer annem ya, lütfen ya. Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen evden yüz yüze görüşün. Tıt tıt tıt. <laughs> Lan! Lan benim yatağım! Dur! Dur ulan! Benim yatağım! Aç kapıyı!
Tamam abla.
Aç! Aç benim yatağım! Dur!
Duruyorum abla, kurban olayım, bir şey yapma.
Aç! Lan yatağım! Ah! Lan bizim tedi! Ay! Ay benim aşkım! <laughs> Lan! Benim yatağım! Benim bizim koltuğumuz annem! Ah! Polis! Hırsız!
Hırsız! Polis! Polis yok mu burada? Ne biçim memleket lan?
Sakin olun hanımefendi.
Kaçma! Sen sakin ol! Eşyalarımızı çalmış hırsız polis!
Ne oluyor hanımefendi?
Ya bu yüzden eşyalarınızı çalmış.
Sus! Kıpırdama!
Lan!
Eller yukarı, tutuklusun.
Ben mi?
Evet. Sus! Eller yukarı!
Susuyorum, farkında değilsin. Anlatamadım galiba. Bir dakika, tamam, el yukarı sana diyor. Hırsız bu. Ben olayla ilgili o eşyalar bizim...
Yürü hadi.
Ne diye?
Yürü.
Vallahi abi bizim köyde bile kimse yerde kahvaltı yapmıyor ya. Çok üzüldüm ben.
Ya Beşer sen beni öldürmeye mi çalışıyorsun kardeşim? Gözünü seveyim bir sus ya. Of Allah sana tependen baksın değil mi yavrum ya? Of.
Ne yapıyorsun abi?
Hakkı'yı arıyorum, Hakkı'yı. Yavrum bu paralar bizim eşyalarımızı almaya yetmez. Bir bakacağım, eğer elinde bir eşya varsa gidip koparayım.
Düştüğümüz duruma bak.
Dur be, dur be, ağlama dur. Alo, Hakkı Aslan ben Aslan. Ne haber? Ya güzel eşyan var mıydı elinde? Hadi canım. Harbi mi diyorsun? Tamam. Hemen geliyoruz. Trafik yok zaten. Tamam, tamam. Hadi görüşmek üzere. Bay bay, bay bay.
Ne oldu abi?
Olumlu. Olumlu bir haber, olumlu.
Vallahi mi?
Ha. Bir mallar varmış elinde, sana uygun dedi. Gel dedi, gidelim.
İyi tamam hadi bas gidelim. Abo! Abi bu sizin yeni televizyon değil mi?
Ulan Kubat, yaktım çıranı oğlum senin.
Abi insanlıktan çıkayım mı?
Şimdi değil, önce joker hakkımızı kullanalım. Hakkı! Hakkı!
Bak Nihale, benim canımı sıkma. Gerçekten artık bak yeter, burama geldi ha. 3'e kadar sayıyorum. Şuraya geldin, geldin. Gelmedin, cep telefonundan arıyorum bak. 4'e kadar sayarım cep telefonundan. Hadi onu da kapatırım. 5'e kadar sana mektup yazarım, APS'yle bir şey gönderirim. Adamı hasta etme. Salak salak konuşma. Ben o iri yarı kadının nesinden korkacağım be? Ne olacak, ne yapacak be?
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Lütfen komiserim bakın ailecek perişan olduk. Çok zor durumdayız. Çoluk çocuk da çok üzülüyor bu duruma. O hırsızlar bir an önce bulunsun ve adalete teslim edilsin. Çok rica ediyorum. Öpüyorum, bay. Abi çok güzel deliller var ellerinde. En kısa zamanda hırsızı yakalayıp adalete teslim edeceğiz diyorlar. Bir an önce çözülüyor mesele.
Boşuna uğraşma birader, ben biliyorum hırsızın kim olduğunu, buldum yani.
Kimmiş?
Ha bu şerefsiz.
Beşer mi?
Evet canım benim.
Ha kendi. İtiraf etti bir de hıyarto.
İtiraf mı etti?
Ha götürmüş bizim eşyaları Hakkı diye birine satmış ikinci elciye. Değil mi lan?
Evet tabii abi, doğrudur.
Hakkı'ya mı satmış?
Ya Ama şimdi bak böyle bir şey olunca şimdi bir insan alışırsa devamı gelir bunun. Bence bizim bu arkadaşa bir ceza vermemiz lazım.
He muhakkak.
Hadi oğlum çık insanlıktan da parçala şunu Behçet hadi.
Parçalamayayım abi ben bunu. Yazık çocuğa. Ben öyle çok şiddet seven bir adam değilim. Şiddete külliyen karşı bir adamım ben. Hem abicim ben vicdani rapçiyim ben.
Vicdani rapçi misin? Yalova şahidi misin yani? Nesin oğlum anlamadım ki ben.
He onun gibi bir şeyim ben.
Ha, o zaman mecbur cezanı kendin vereceksin birader. Bak insanoğlu bazen çıkmıyor insanlıktan. Sıra senin. Söz sende Beşer kardeş. Çık insanlıktan da görsün abin nasıl insanlıktan çıkılıyor.
Lan ben hakkını nasıl eşya satarım? Lan! Lan! Lan ben nasıl satarım? Lan ben nasıl satarım? Nasıl satarım lan ben?
Yalnız eşyaların kımıldamaması lazım ki abine doğru gelmesin. Anlatabiliyor muyum yani?
Çok özür dilerim.
Devam edelim, devam edelim. Bakalım her şeye mokoko.
Lan benim imanımı var ya! Seni parçalarım! Parçalarım lan seni! Parçalarım lan seni! Parçalarım! Aslan abi bir dakika! Uçan tekme atacağım!
Beşer, temas kurmayalım, temas kurmayalım Beşer.
Aslan abi!
Her şeye mokoko Beşerciğim. Önce elektroniklerden başla. Onu da kaldıralım. Güzel güzel güzel. Senelerde... At, at.
Dur böyle! Dur!
Bak tost makineleri var orada, tost makineleri var. Onlara da saldıralım Beşerciğim.
Dur! Dur!
Ben bu yataklarda yatmam, baştan söyleyeyim.
Tamam çocuğum. Senle babanla yerde yatarsın.
Ay bunları her gün şişirmeyeceğiz değil mi?
Ya zaten 2 gün yatacağız. Değil mi anneanne?
Belli olmaz. Siz şişirmeye devam edin. Yani koca bir evin eşyası 2 günde geri gelmez.
Deli bu adam deli. Çay bardaklarını bile götürmüş.
Babam değil mi? Çocuk çocuk.
Sen sanki çok büyüksün Boncuk.
O ben. Ablanla doğru düzgün konuş.
Ne yapayım? Babama laf ediyor.
Niye benim babama laf etmiyor da senin babana laf ediyor? Demek ki babanın laf edilecek bir tarafı var. Boncuk.
%100. Sende %1 var çünkü.
Aa yeter artık kızlar. Kapatın konuyu.
Niye kapatalım Mehveş? Şişme koltukta oturuyoruz ve kağıt bardaktan çay içiyoruz.
Onu bulamayanlar da var kardeşim.
Senin altından o şişme koltuğu da alırım. Yerde 2.80 yatarsın. Boncuk. Aç kapıyı. Kalk aç.
Ay inşallah Juju estetik ameliyatı olmamıştır gene.
Babacığım neredesin ya? Seni savunmaktan helak oldum yani.
Koçum benim, hepsi geçti, merak etme, rahat ol. Beyler getirin onları. Getir, getir, getir. Valide Hanım televizyonunuz geldi, buyurun eşyalarınızı.
Aa, televizyonum.
Geldi eşyaların.
İnanamıyorum.
Ya.
Şaşırdım.
Sen nereden buldun bunları?
Allah yardım etti diyelim Mehmetciğim. Bunları da iade ediyorum sana, gerek kalmadı. Ama şunu da bilesin ki kocam bu hareketinden dolayı hayatım boyunca bunu unutmayacak.
Vergi borçları ne olacak peki?
Ya lavuğa yalvardık yakardık, taksite bağladık. Senden de özür dilerim Valide Hanım. Kusura bakma, böyle olmasını istemezdim yani.
Bir dakika şimdi. Bu benden özür mü diliyor yoksa bana mı öyle geliyor?
Valide Hanım fikrimi değiştirmeden ver o mübarek elini bir öpeyim de barışalım hadi gel. Gel. Muah. Getir getir getir, masayı da getirin beyler.
Masa mı? Hayatım onu nasıl geri aldın?
Ya yalvar yakar aldık.
2,5 saat yalvardık adama yenge, öyle öyle hesap et vallahi.
Sabaha kadar.
2,5 saat uğraştık yemin ediyorum. Yalvar yakar yalvar ya. Abi şöyle oldu böyle oldu, yan yattı çamura battı falan filan. Çocuklar kusura bakmayın, size de bayağı bir fukaralık yaşattık burada değil mi? Ama olsun işte, demek ki böyle yaşanması gerekiyor.
Damat, belki de doğrusu oldu. Onlar da insanların ne çektiğini biraz anladılar. Belki. Anlayabildilerse tabii.
Vay be, şimdi eski halimize geri mi döndük yani?
En azından sen döndün otopark kahyası. Boncuk. <laughs>